Lezzetli Madde kanalımdan hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bizden Minios'un çubuk dondurmasını ve Minios'un kutu dondurmasının lezzetli mi testini istemişlerdi. Bu ürünü incelememizi istemişlerdi bizden. Bu ürün bu yıl için özel çıkmış bir ürün olduğunu düşünüyorum. Daha önce hiç Minios'un böyle şekilde bir dondurmasıyla karşılaşmamıştım daha önceki senelerde. Yalnız iki bin yirmi bir yılı için galiba bu ürünler artık yeni çıktı ve yeni piyasada insanların ilgisini çekmek için, özellikle çocuk kısmının ilgisini çekip e, ürünlerin satışını gerçekleştirmek için yapılmış olduğunu düşünüyorum. Görselleri gayet güzel, gayet hoş bir görseli söz konusu bu ürünleri. E, inceleme konusuna geçmemiz gerekirse de ilk önce şu çubuk dondurmasından bahsedelim. E, Algida'nın Max Minios heyecanı diyor. E, Max kategorisine giren bir dondurmasının olduğunu söyleyebilirim. Bir adet ürün elli üç nokta beş gram için enerji ögeleri burada yer almakta. yüz gram içinde yine burada yer alıyor. Ürünün dış ambalajı gayet güzel, gayet hoş. Ee, okul gıdası diye de buraya bir amblem koyulmuş. Yani çocuk dedim size, yani hedef kitlesinin çocuklar olduğunu söylemiştim. Ee, seksen yedi milim elli üç nokta beş gram olarak yer aldığını burada söylüyor. Ee, bu ürün yine Unil, Unilever sanayi. Herhalde Unilever e, bu ürünün üretici firması, universal bir ürün olduğu da burada yer almış. Yani tüm dünyada satıldığını söylüyor. Burada limitation diyor. Yani ne demek? Subliminal bir mesaj mı veriyorlar? Burada tam olarak bilmiyorum. Tercih edilen tüketim tarihi on altı sıfır dört iki bin yirmi üç olarak yer almakta. Üretim saati, yeri ve üretim numarası burada yer alıyor. Algida nokta com nokta tr olarak da yer almakta. Ürünün içeriğinin besin ögeleri şurada görmüş olduğunuz gibi yer alıyor. Besin ögeleri burada. İçerik olarak da içeriğinde ne varmış buna bakalım. Ee, T R muzu sütlü buz diyor. yüzde elli karamel aromalı sos yüzde elli. Yani bu ürün buzlu bir dondurmadan kaynaklanıyor olduğunu söyleyebiliriz. Ama şöyle dışarıdan yokladığımızda hafif yumuşak bir dokusu söz konusu. İlk önce bu ürünü inceleyeceğiz. Daha sonra kutu dondurmasına geleceğiz. Şöyle bir tabak getirdim erimesin diye. Bu tarz ürünleri normalde şuralardan patlatmayı seviyorum ama bu ürünün içerisindeki e, dondurma yumuşak olduğu için ürünü ezmeyelim. Şuradan açalım. Şuradan ürünü çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. Açtık. Ürünün kutusunda da görünüşü şu şekilde. Dış ambalajıyla iç ambalajı uyumu da hemen hemen birebir. Aa, bak ben dışarıdan az önce parmakladım ya, parmaklarımın izi içerisine çıkmış, gördünüz mü? Ya şu dışarısındaki görseldeki Minios'un resmini buraya e, şekletmeye, resmetmeye çalışmışlar. Şeklini görmüş olduğunuz gibi ürün e, ne kadar lezzetli, bir de ona bakalım. Şuradan kafasından uzak bir ısırık alalım şu Minios'un. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Şurası tamamıyla muzlu ve yumuşak bir dondurma. Yani şu kafasındaki bölümde buz yok. Şu alt bölüme de bakalım. Hmm.
Ya, muz ve karamel tadı var kesinlikle bu üründe. Ee, şurası muzlu, şurası karamelli ve buz olarak değil de daha çok normal kutu dondurmaların vermiş olduğu hazzı veriyor. Lezzet olarak da gayet lezzetli. Ben şöyle yedim bu yani buraya şu komple Minios'un kafasını. Hı hı. Arkadaşlar dondurma gayet güzel. Lezzet olarak da lezzeti de gayet yerinde bir dondurma. Zaten şu an yaz ayları geldiği için bol bol dondurma tüketeceğimiz düşüncesine de kendimi itmiş bulunuyorum. Ki bol bol dondurmada da tüketeceğiz. Büyük ihtimal bu yaz boyunca dondurmaların lezzetini testini burada gerçekleştirmiş olacağız. Çok fazla vakit kaybetmeyelim, videomuzu çok uzatmadan şu ürünün geri kalanını kabına koyalım. Etrafa damlamasın, sıçramasın ve e, kutu dondurmasına geçelim. Minios'un kutu dondurması da arkadaşlar bu şekilde. E, iki adet Minios resmi var. E, çok karışık bir ön yüz yazımı var ama şuradan kameramızı netleştirirsek umarım anlayabiliriz. Enerji ve besin ögeleri yine aynı şekilde yer alıyor. İçerisindeki bölümü yer alıyor. yedi yüz elli milim üç yüz yetmiş beş grama tekabül ettiği de burada yer almış. Bu ürünün de yine hedef kitlesi çocuk bölümü olduğunu düşünüyorum. Ee, arka kısmında herhangi bir bilgi söz konusu değil. Etrafında görmüş olduğunuz gibi mavi ve e, kapak yapılmış. Normal şartlarda çoğunlukla burası beyaz olur. Üstü de renkli olurdu. Ama bunu da komple mavi bir şekilde düşünmüşler. Yani şu an açıyormuşuz, bunun içerisinden dolma çıkıyormuş böyle. Bir enteresan bir şey <laughs> olmuş. Evet arkadaşlar, ürünün içeriğini açacağım. Yine burada da e, enerji ve besin ögeleriyle alakalı gerekli bilgiler yer verilmiş olarak görünüyor. Minios heyecanı diyor. Şu an ne kadar heyecana kapıldık bilmiyorum. Şurada open bölümü var, yani aç bölümü şurası. Şuradan açalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şuradan bu ürünü açalım. Oba. Ürünü açtık arkadaşlar. Minios'un ürününü. Şöyle koyalım şunu da. Şöyle kameramıza bir netleyelim içeriye doğru. Arkadaşlar ürünün içi bu şekilde. Yani dondurma şu an üzerindeki beyazlığın sebebi de buzdan kaynaklı. Yani üzerinde nemleniyor, sonra burası buz tutuyor ama iç görsel olarak daha mükemmel olacaktır. Yani şu görmüş olduğunuz görsel bunun içerisinde yer alabilir. Şöyle üstünü sıyıralım. Şu taraftan. Şöyle alalım şurayı, bir yiyelim ilk önce. Şöyle dalıyorum arkadaşlar kaşıkla. Şu görmüş olduğunuz bölüm çoğunlukla karamelli bölüm olarak yer alıyor. Ee, burada bir karamel tadı var. İçi de görmüş olduğunuz gibi şöyle arkadaşlar. Yani dışındaki buzdan kaynaklı pek anlaşılmıyor. İçi biraz daha pürüzsüz yuvarlak bir şekle sahip. Lezzet olarak bakalım. İlk önce şu tarafın lezzetine bakacağım. Hmm.
Çubuk dondurmasıyla birebir aynı lezzete sahip. Kesinlikle aralarında hiçbir fark yok. Bu ürünün fiyatı da arkadaşlar on bir lira. E, Minios'un çubuk dondurmasını yüz birden aldım. E, fiyatını ne kadarmış hemen size söyleyeyim. Minios dondurma iki buçuk liraymış. Kutu dondurmasını yüz birde bulamadım. Bu kutu dondurmasını da yüz birin karşısındaki bir bakkalın dondurma reyonundan aldım. Fiyatı da on bir T L idi. Evet, şurası gayet güzel. E, Minios'un çubuk dondurmasıyla hemen hemen aynı lezzete sahip. Şu içi de muzlu olan bölüm. Şu muzlu olan bölümüne bakacağım. Burada da muz tadını dibine kadar vurmuşlar. Yani insan yediğinde muz tadını tamamıyla alıyor. Ee, şu iç görseliyle kapaktaki görsel arasında şöyle bir fark var. Kapaktaki görsel daha böyle mat, iç görseli ise daha böyle açık renk olduğunu söyleyebilirim. Daha mat bir renk olmuş olsaydı birebir dış görselini tutabilirdi. Şöyle ikisini karıştırarak yememiz gerekirse de şöyle yarısını muzlu yarısını karamelle. Hmm. Lezzet olarak gayet güzel. Bu özel istek olarak gelmişti bize Minios'un dondurması, hem çubuk dondurması hem kutu dondurması. Çok lezzetli, çok güzel gerçekten. E, Minios'un bu yeni çıkan dondurması güzel. Diğer Algida'ların kutu dondurması ile arasında bir lezzet farkı var mı diye sorarsanız da, yani herkesin tercihi ayrıdır. Kimi sadece bunun kakaolusunu ve sadesini sever. Kimi değişik lezzetleri sever. Biz değişik lezzetler seven grubunda yer alıyoruz herhalde. Çünkü bu dondurma bizim çok hoşumuza gitti. Gayet güzel, lezzetli bir dondurması varmış. E, biliyorsunuz benim iki buçuk yaşında bir tane küçük bir kızım var. iki buçuk yaşına girdi, Allah'ıma bin şükür olsun. E, artık onun da külahına biraz buradan dondurma koyup eline veririz. O zaman arkadaşlar bu iki adet dondurma hakkında, yani Minios'un hem çubuk dondurması hem kutu dondurması hakkında herhangi bir düşünceniz varsa bize söylemek istediğiniz, bize aktarmak istediğiniz kesinlikle videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, bizim videolarımızı yapmış olduğunuz yorumlar gelecekteki olan videolarımıza yön veriyor, şekil veriyor. Ee, yani şu daha önceki videolarımızı iz-, izlerseniz arka görselin ne kadar değiştiğini, e, birçok malzemenin çıkıp yerine farklı şeylerin geldiğini görebilirsiniz. Tamamıyla bize destek veren, bizi izleyen izleyicilerimizin sayesinde bu şekli aldık. E, bundan sonra izleyicilerimizin bize yapacağı güzel yorumlar, güzel öneriler doğrultusunda daha farklı şekiller alabiliriz. E, şu an bizim çektiğimiz videolar çoğunlukla düşük bütçeli videolar oluyor. Umarım ilerleyen zamanlarda daha büyük işlerde sizinle karşı karşıya kalırız. Daha zevkli, daha lezzetli, daha güzel videolarımızı oluştururuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Destekleyen, desteklemeyen herkese çok teşekkür ederim.